Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir makarna tarifim var. Makarnayı bu şekilde pişirin. Öncelikle kaynamış suyun içerisine biraz tuz alıyorum ve yarım paket makarna ekliyorum. Makarnayı şöyle biraz karıştırdıktan sonra haşlamaya bırakıyorum. Makarnamıza bu su yeterli gelecek. Yani vitamini içerisinde kalacak. Suyunu dökmeyeceğiz. O suyu zaten çekecek. Makarna haşlanırken ben de sosunu hazırlıyorum. Burada 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı var. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağ ısındıktan sonra içerisine 250 gram kıyma ilave ediyorum. Az bir kıymayla harika bir yemek hazırlıyoruz arkadaşlar. Kıymayı bu şekilde eziyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kaşığın tersiyle ezerek kıymayı açıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kavrulmaya başladı. Hemen içerisine biberlerimi ekleyeceğim. Bir tane küçük kapya biberi ekliyorum. Yalnız malzemeleri ince ince doğramanızı tavsiye ederim. Minik bir tane küçük kapya biberi ekledim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. 3 tane yeşil tatlı biber ve bir tane de mor soğan kullandım. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Bütün sebzeleri küçük küçük ince ince doğradım. Ve kıymayla birlikte kavuruyorum. Aşırı kurutmayın arkadaşlar. Bu şekilde kavurmanız yeterlidir. Sayfamda da birçok makarna tariflerim var. Binlerce kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Mutlaka onları da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yarım yemek kaşığı tereyağı ekledim lezzetlendirmek için. Ve içerisine yarım yemek kaşığından biraz fazla salça ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar, ekşiliği gidinceye kadar bir dakika kavuracağım. Çok aşırı da kavurursanız salçanız ekşiyecektir arkadaşlar. Bu da önemli bir püf noktasıdır.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi iyice kavurdum. Ve içerisine 3 tane domates ekliyorum. Domateslerin kabuklarını soydum ve küçük küçük küp küp doğradım. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Konserve domates de kullanabilirsiniz. Umarım videolarımı beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmını yazarsanız oradan yardımcı olurum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. Makarnayı haşlarken tuz eklediğimiz için buraya da bir çay kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Tuz miktarını damak tadınıza göre arttırma azaltma yapabilirsiniz. Evet, sosum hazır. Ve haşlamış, süzdürmüş olduğum makarnamı içerisine ekliyorum. Farklı çeşitlerde de kullanabilirsiniz şekli. Ben bugün bu şekilde kullanmak istedim. Makarnamı içerisine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Salça ve sosun her yerine gelmesini sağlayalım. Dilerseniz ayranla, dilerseniz turşuyla, her şekilde çok lezzetli bir tarif oldu. Başlı başına doyurucu bir lezzet arkadaşlar. Yemelere doyamayacağınız bir makarna tarifi verdim bugün sizlere. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Ocağın altını iyice kıstım. O şekilde karıştırıyorum. Lütfen ocağın altını açmayın fazla. Evet. Of of of, muhteşem oldu gerçekten. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle yakından sizlere göstermek istedim. Bir de servise alarak sizler için sunum yapacağım. Öncelikle tekrar iyice karıştırıyorum. Yağı çünkü dibe çöküyor biliyorsunuz. Dilerseniz bu tarifimizin üzerine yoğurt da ekleyebilirsiniz. Yoğurt da çok yakışıyor arkadaşlar.
Evet, bugün de bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Lokum gibi pişti. Makarnayı seçerken lütfen güvendiğiniz marka makarnalar kullanın. Hiçbir şekilde hamur olmayacaktır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.